Bir aldı götürüyor. Aldı oraya getirdi. Daha içeriye girmedim ha. <laughs> Oğlum. Ne? Ne? Oğlum sabahına var ya dünyanın yemaniydiniz. Öğlen de Azra ablanız vermiş. Abi akşam olsun bağlım. He? Ne? Bunları ben sevmiyorum kızım. Ha. Hı. Ha, onu da sen götür. Gel. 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 Hadi bak. Bu pazar. Kaldır. Kaldır da bir vurayım. Gel oldum. Gel. Gel. Yemeseniz olmaz mı? He? Bunlar da haklı. Aman özür dilerim. <laughs> Gel. Ayakkabıyı çıkardım. Daha içeriye girmeden gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Bugün pazar. Hı. Hı. Yaş mama yaş. Hı. Hı. Ne? Ne? Heh. Görüyor musun? Bugün biraz fazla uğraştık ya. Heh. İki sene garantisi var. <laughs> Ne bu? Kim yaptı bunu? Hanginiz yaptınız? He?
Götüne kuyruğuna bak hele. Hı. Hanginiz yaptınız lan bunu? He? Bunu kim yaptı? Hı? Ne? Ver. Ver bakayım dişine yazık kızım. Hı. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Getir bakayım, getir. Getir. Yoruldum lan. Akşama kadar uğraştım bu. Gel. Hı. Daha da ölsün diye atmışlar işte. Çok seviyor beni. Beni, eşimi, çocuklarımı. Hele Ömer'i. Ömer'i koruyor ya önce Allah. Şimdi böyle bak, bak. Mama yemezler. Bu ne lan? Bu ne? <laughs> Seçiyorlar. Eşek eşek. Eşekler. Heh, yürü. Eve geldik. Biraz dinlenelim arkadaşlar. Dün gece ee, geç geldim. ikide geldim. Sabah da erken çıktık. Herhalde saat kaç şimdi? altı falan. Oğlum hani mama yemiyor musun? Ben niye takip ediyorsun sen? Ben ananız mıyım lan ben sizin? He? Ben sizin ananız mıyım? Gerçi gözlerini açtılar, beni gördüler. <laughs> Heh, gel. Yazık ya. Ben gel gel diyorum, adam da yazık bak da hala kovalıyor bak. Gel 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 gel. Gel bakayım. O arabanın oraya vardı. Ee, arabadan kovaladılar bunu. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Ee, bu gel bakayım. Bu tarlada şey topluyorlar arkadaşlar. Patates topluyorlar. Sökülmüş. Ee, kalanlar var. Hiç görmedim. Gel bakayım. Karnın aç mı? He? Kovaladım abi. He? Yok, tanımıyorum arkadaşlar. İlk defa görüyorum. Gel.
Gel, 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 gel. Ezilme, gel. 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 Yeni atılmış herhalde. Böyle şey topluyorlar, patates topluyorlar. Hı. Yani bunlar kalanlar arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Daha önce gösterdim değil mi size? Bugün pazar. Böyle. Yani bunlar toplanmış hali. Anladınız mı? E, bu bölgenin insanı böyle patatesleri toplar. Şey para vermezler patatese. Kışlıklarını çıkarırlar. E, satanlar bile var. Yani böyle toplayıp mesela gelirken ben bir abi gördüm. Toplayıp satıyormuş. Ben bunu ilk defa görüyorum buralarda. Yani belki yanılıyor da olabilirim. Daha önce görmüş olabilirim. Sanki tanıyor gibi geldi. Gel.
İşte herkes kovarsa, herkes e, başından tutarsa belki üzerinde yemek, şey, e, ekmek olmayabilir ama en azından bir baş, başını okşaması yeter yani, anladınız mı? Bunun gönlünü alır, Rabbimin hoşuna gider. Böyle şey diyor, tekmeyle sallıyor gitsin diye. Yanında da çocuğu var mesela. E, ne olacak? O baba öyle yaparsa çocuğu da öyle yapacak. Sen beni tanıyor musun? Beni tanıyor musun sen? Sigara mı söndürdüler üzerinde? Dur, korkma tamam. Bir şeyle yakmışlar ama belki estağfurullah tabii, günahını almayalım tabii. Sigara olabilir, şey olabilir. Ama böyle sanki üzerine basılmış gibi. E, tabii bu nerede yaşadığını bilmiyorum ama şey, e, buralarda yerleşim yeri yok. E, şöyle köy de çok yakınlarda yok. Yaklaşık bir altı yedi kilometre ileride var. Bir yedi sekiz kilometre de bu tarafta var. İşte burada insan var diye geliyor işte. Garip. Yani aç olmasa gelmez. Var mı gidecek yerin?